Hamurum. Dün akşamdan açtığım, hazırladığım nişastalı baklavalık hamurum. Nişastam. Burada da çektirdiğim cevizim. Tabii profesyonel değilim. Size çok büyük bir sözler, vaatler vermedim. Delikli de olsa, az da olsa kendi açımda bir şeyler yaptım. Şimdi açtım yani. Şimdi tezgahı fazla çizmeden ortara ayırdım mı arkadaşlar? Ayırdım. Durun ama. Bakın. Bunları da açtım, yaptım bile. Kenara koydum. Dur şöyle bir yakınıma alayım da. Bu yetmezse biraz daha ceviz çekerim. Ben cevizli yapıyorum arkadaşlar. Elimde ceviz var. Şunu da şuraya. Ay çok severim böyle. Ondan sonra yanlış yapabilirim arkadaşlar. Onlara da şöyle göz yumun, oldu mu? <laughs> Profesyonel değilim. Size yapabiliyorum da edebiliyorum da demiyorum. Kendi çapımda bir şeyler yapıyorum işte. İnce oklavamı getirdim aşağıdan. Şöyle burma yapıyoruz ya. Seni de katlayalım kardeş. Fazla sık değil. Gevşek gevşek de değil. Yani orta derecede. Seni de şöyle burduk mu? Seni kenara alalım. Şöyle. Dört parçaya getirecek şekilde yani ben kestim. Ondan sonracıma borcamımı alıyorum. Hop. Böyle. Bu, he, e, bu hamur hepsi buna sığar zannettim ama ı-ı, sığmıyormuş. İki tepsi olacakmış yani iki borcam. Şimdi bir tane de hamur açayım mı? Bana gülersiniz ama kesin. Ne yapayım? Gülmek serbest. Ay. İlk önce şurayı temizleyelim. Gülmek ağlamaktan iyidir. Ama dalga geçer şekilde gülmeyin, tamam mı?
Hop. Sen de üzerine böyle açıyorum arkadaşlar. Çünkü küçük yaşta öğrenmediğim için baklava hamuru ya da böyle e, ne diyeyim size, hani böyle büyük büyük yufka hamurları falan açılıyor ya. Biri, benim hamurlarım genelde birisi Anya'ya kayar, birisi Konya'ya kayar. Herkes her şekilde aynı türden becerikli değil. Yani onu da söyleyeyim. <laughs> Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ama yapamıyorum diyerek de ay ben korkuyorum yapamam da öyle de demeyin. Kendi çapımda bir şeyler açmaya çalışıyorum işte. Şimdi bunu da sizin gözünüzün önünde rezil olmak için açtım. Ama benim arkadaşlarım iyidir, bana gülmezler. Bakın eğri de olsa bir baklava hamuru açıyorum. Bir şey diyeceğim. Ben iş yaparken benim bunlarım hep böyle oluyor, tamam mı? Böyle karma karışık oluyor. Ondan sonra bazı arkadaşlarımı görüyorum tertemiz oluyor. Siz video çekerken size soruyorum. Hu, video çekerken bunları mı siliyorsunuz ya da ben gerçekten mi o kadar beceriksizim? Neyse. Ağda yapıştırdım ya. Hoppa. Bakın. Altına şimdi kitap koysanız yani harflerini görebileceksiniz. O şekilde gelmiş. Ben bunu az daha açayım da öyle geleyim yanınıza. Yırtık pırtık da olsa arkadaşlarım, yuvarlak yani böyle daire gibi olmasa da bir şeyler istedikten sonra yapabiliyorsunuz. Yaptıkça da daha iyi sonuçlar çıkarabiliyorsunuz. Her iş gibi. Şöyle az bol dökeyim de. Ortada da keselim yine. Açtım. Şimdi de ikincisine geçelim. Zaten buraları görmüştünüz.
Seni ne yapalım? Seni de şuraya saralım mı? Ziyan olma. Tamam. Hoppa. Bu kadar. Buradan gerisini de zaten biliyorsunuz. Kesiyoruz. Ondan sonra borcamımıza ya da tepsimize koyuyoruz. Yağmurun altında Mahmut Bey ceketsiz çalışıyordu. Şimdi yağmurluğunu verdim. Nasıl oldu şimdi ceketle?
Daha rahat oldu.
<laughs> Çiseliyor ama arkadaşlar. Ama yine de yağmur sonucunda hasta olur. Bakın. Dün şu büyük kovayı görüyorsunuz değil mi? Şunu. Tam şunu. Ondan dört kova toprak attık. Orman kenarına. Şimdi şura boşaldı gördüğünüz gibi. Şurada da toprak eksikliği vardı. Mahmut şimdi çoğu toprağı oraya koydu. Çünkü böyle engebengeli mi ne deniliyor? Öyleydi aynı çayır. Kulübenin yeri de açıldı. Şimdi ne zaman artık fırsat zaman bulursa bu hafta ya da diğer hafta oraya beton dökülecek. Kulübemizin yeri de hazır oluyor. Bakın yani şimdi belki soran olabilir. O kapı nasıl açacaksınız kadın deyin. Ama oraya da tam yeri var. Şart kapıyı az bir açsana. Bakın tam açılıyor. Bisikletle falan girebiliriz ya da çayır biçme makinesiyle oradan oraya çıkıp işimizi halledebiliriz. Ben de şimdi tatlımı devam açmaya mutfağa ineyim.
Ben daha bir şey yapmayayım.
Bence de yapma daha. Yapmışsın çünkü. Sadece o çayırları istiyorsan kaldır onun içinden.
Kaldıracağım da şey çok ağır olur.
Kökleri.
Onu hiç, onu hiç kaldıramam.
Ya <laughs> dün arkadaşlar gerçekten dün gerçekten ı, ı, ede ede kaldırdım. <laughs> Mahmut benim sebebime daha fazla yoruldu. Haliyle onun gücüyle benim gücüm aynı ölçülecek şekilde değil ama elimden geldiği kadar kaldırmaya tartmaya çalışıyorum ama no no. Bu kolda zaten can yok ama yine de adamı yalnız bırakmayayım diyorum. O bana kıyamıyor, ben ona kıyamıyorum.
Beyaz kurt yer misin?
Beyaz kurt. <laughs> Afiyet olsun. Sen tavada istersen çevirme yap.
Protein protein yapıyormuş.
<laughs> Tabii. Mangalını yak. <laughs> Kurtlar var bahçede arkadaşlar. Şöyle parmak kalınlığında.
Adamlar özel tutup da yiyor.
Beyaz beyaz.
Adamlar özel tutup da yiyor.
Git lan, onu mu yiyorlar?
He?
Onu, onu yiyecek değiller ya, başka kurt yiyor onlar. Beni kandırma. Şöyle parmak kalınlığında arkadaşlar gerçekten aynı bu şekilde bembeyaz. Durun ben dışarı çıkayım da size göstereyim onları. İşte aynı bu şekilde arkadaşlar. Bu daha yine bebek. Bu ne ki? Bunun daha daha büyüğü oluyor genelde bahçede. Yani toprağın içinde.
Evet, neyse, iğrenç bir manzarayla sizi karşılaştırdım ama kusuruma bakmayın. Şimdi bir güzellik göstereyim. Bakın çileklerimiz kızarıyor. Güneş olsaydı daha da kızarırdı. Bu güzellikle ben mutfağa geçeyim, hamurumu yarıda bırakmayayım. Bakın şu da başlamış kızarmaya. Şurada da var. Bakın bakın. Yapraktan bir görebil gösterebilsem. Ha, şurada.
Hmm, bitti abi. Annem bitti bak tamam.
Hı hı. Ellerin kolların sağlık Mahmut Bey.
Şimdi bunu yağmur yesin. Üstünü baskalayacağız.
Hı hı.
Çünkü toprak sert olması lazım taşları koymak için.
Evet.
Yani oynamaması için. Şimdi üstünü toprağın baskalamazsa taşı koy.
Makine mi alacaksın, ayakla mı basacağız?
Ha?
Makine mi getireceksin?
Ya buraya makine getirme değmez ki.
Tamam.
O ıslayacağım.
Hı hı.
O benim şey e, ekstra kürek var.
He.
Büyük de demirli. Bunun üstüne vura vura.
He.
Öyle.
Okey.
Burada öyle yapmamız lazım. Biraz sert olması lazım.
Ay ben şu çiçeği alayım değil mi?
Hı.
Kaçırayım ben ona, burada fazla yağmur yemesin. Limonumla zeytinimi de alayım buradan. Bundan sonra en yakın zamanda bunlar artık tertemiz gözükür. İnşallah. Daha şunları da bağlayacağım bağlayacağım diyorum ama. <laughs> Neyse bağlarım artık.
Neye bağlarsın bunu?
Seneye mi? <laughs> Ay size komşumun bir de şu güzelliğini göstereyim mi? Şunun güzelliğine bir baksanıza Allah'ım. Sen ne güzel şeyler yaratıyorsun. Bundan hariç bir hamurum daha kaldı arkadaşlar. Demin Mahmut geldi dedi ki, hanım dedi bu cimrilik ne dedi. Dedi cevizin mi dedi, yok dedi öyle az dedi ceviz katıyorsun dedi. Az dedi cevizi dedi e, bol kat da baklava yediğimiz baklava yediğimizi anlayalım. Sanki onun da başı çatlıyor ya baklava yiye yiye. Şundan bir dilim alır almaz zaten. Kilo alacağım korkusuyla zaten veremiyor kuatrası sebebine. Öyle yani ben de dedim tamam. Son on tanesini böyle bol bol kesin. Ben bir de yarı ölçüsünü yaptım arkadaşlar. Tüm ölçüsünü yapsaydım herhalde iki kilo ceviz harcayacaktım. Bir tane daha hamurum kaldı. Bakın. Şurada alayım. Şöyle.
Tabii bunları tepsiye koyuyorum. Fındıkları buradan temiz, yani cevizleri buradan temizliyorum. Ondan sonra diğerini açıyorum. Nişasta bu. Baklavalarımız hazır arkadaşlar. Ben size tam ölçüyü veriyorum, tamam mı? Ee, iki yüz elli gram tereyağımı erittim. Üzerine de parlak olsun dursun diyerekten bir yarım çay bardağı e, sıvı yağımı da gezeledim. Tavamda tabii ki erittim. Ondan sonra süzgeç, çünkü köpüklerini almaya çalıştım. Kaşıkla hali daha baktım köpük kalıyor. O zaman da benim aklıma ne geldi? Süzgeçten <laughs> geçirmek. Bakın fazla köpük yok daha. Çünkü köpükle sür, sürünce arkadaşlar biliyorsunuz o zaman bazen böyle siyah lekeler e, oluyor. Ama tadı oluyor mu? Tabii ki de oluyor. Tarifi gördüğüm sayfada hamuru yoğururken belirtmiştim. E, fırçayla sürüyorlar. Ve de diyorlar ki kızgın yağ gezdirmeyin. Yağınız az ılıması gerek. Biz de ona uyuyoruz ve yapıyoruz. Burada da Berra Hanım'a ve Yeşimciğime beni o sayfayla tanıştırdığı için çok teşekkür ederim. Yağını da sürdük fırçayla. Şimdi bu güzelliklerin ikisi de fırına giriyor arkadaşlarım. Ben yüz seksen dereceye karar verdim pişirmek için, yaklaşık bir elli dakika sürüyormuş pişene kadar. Tabii bu baklava konusunda Emine Hanım'ın ellerine su dökemem kesin. Annemin ellerine su dökemem kesin. Ama kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalıştım. Ve de sizi de teşvik ediyorum arkadaşlar. Hiçbir şeyden korkmayın ve deneyin, yapın. Çünkü insan yaptıkça öğreniyor ve yapabiliyor. Arkadaşlarım tatlımızı, tatlımız yarı pişince şerbetini öyle koyuyoruz. Ve de dört su bardağı şeker, dört buçuk su bardağı da su. Az da limon damlattım. Şimdi bunu güzelce kaynatıyoruz. En azından bir yirmi dakika kaynatalım.
Eminsin yani.
Eminim.
Yüzde yüz.
Yüzde yüz. Kızlar hazır mısınız? İlk sıcağı çıktı baklavanın. Şerbetimin de ilk sıcağı gitti. Bakın şu muhteşem sese. Hoş. Ben susayım en iyisi. Siz dinleyin. Çok seviyorum.
Sigara böreği sardık arkadaşlar. Onu ben fırına atıyorum. Böyle pişirdik. Burada çiğ köftemiz var. Dürümü hazırladım. Böyle de gün tabağımız. <laughs> Yani biz arkadaşla değil, biz ailecek, yani çekirdek ailemle birlikte gün yapacağız şimdi. Hadi gelin hep birlikte gün yapalım.